Kritik, en tartışmalı konulardan biriyle ilgili bir sunum yapacak. Yapay zekanın karar süreçlerinde şeffaflık ve hesap verebilirlik. 15 dakikanız var. Son 5 dakika kala ben hatırlatacağım. Buyurun efendim. Sağ olun.
Herkese merhaba. Burada sunum yapmak için gelmeden önce kendi adıma biraz teknik kalabilir miyim diye düşünmüştüm ama sunum sırasında fark ettim. O izlediğimde oldukça teknik bir oturumda oldu. Hocalarım, çok değerli hocalarım vardı. Siber güvenlikle ilgili, aynı zamanda meslektaşlarım. Ben de birazcık aslında teknoloji perspektifinde konuyu biraz değerlendirmeyeceğim ve çeşitli örnekler vermeye çalışacağım. Günün de son oturumu olduğu için biliyorum hepiniz biraz yoruldunuz. Olabildiğince de kısa tutmaya çalışacağım.
Durun, daha yarış yapacağız, keyif yapacağız, eğleneceğiz.
Tamam, benden sonra tabii ki.
<laughs>
O muhakkak gerekli. Biz de şirkette bu tür etkinliklerin sonunda yapıyoruz. Çok da keyifli oluyor. Sonunda kazanana da ödül var. Çok kısa bir TürkNet'i bahsetmek istiyorum. TürkNet'in temelinde biz kendi fiber altyapımızı birçok büyük şehirde kendimiz döşüyoruz ve şu an totalde 2 milyona yakın haneye fiber altyapımızı, kendi fiberimizi, yüksek hızlı fiberimizi getirdik. Şu anda da yaklaşık 1.3 milyona yakın abonemiz var, müşterimiz var. Onlara olabildiğince iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Şubat ayı içerisinde MIT Üniversitesi'nin ya Bangkok'ta düzenlediği bir sempozyum vardı. Çok değerli MIT Üniversitesi'nde hocaların konuşmalarını dinleme şansı buldum. Ve birkaç tane örneği de oradan alarak aslında bu sunumda paylaşıyor olacağım sizlerle. Bunlardan bir tanesi çilek problemi ama İngilizce'de strawberry problem diye geçiyor. İlginç bir tanımlama. Bunu Doktor Ben Armstrong adında MIT'de bir hocamız bahsediyor. Aslında bu genel olarak özellikle yapay zeka dünyasında bilinen bir problem. Çok basit bir soru aslında. Bugün ChatGPT'ye şunu sorduğunuz zaman strawberry'nin içerisinde kaç tane R harfi var dediğinizde ChatGPT zaman zaman 3 diyor, zaman zaman 2 diyor ve doğru sayıyı çok tutarlı bir şekilde size sağlamıyor. Aslında sorduğu soru çok basit değil mi? Bir kelimenin içerisinde kaç tane R harfi var?
Aslında bunu bulan kişiyi merak ediyorum. Yani bunu ne amaçla gidip de sormuş ve tespit etmiş, ilginç. Ama önemli olan, çok basit gözüken bu problem gibi aslında baktığınızda birçok problem bugün AI dünyasında, yapay zeka dünyasında var. Bu yüzden de aslında bu tür platformların aslında altında yazıyor ki yapay zeka sizi yanlış yönlendirebilir, hatalı cevaplar verebilir. Hepimizin bildiği gibi halüsinasyona dair de çeşitli olmayan şeyleri de söyleyebiliyor. Şimdi burada önemli olan şu. Şimdi bu problem biliniyor. Sadece bizim tarafımızdan değil, aslında OpenAI'ın içerisindeki genius denebilecek mühendislerin, bugüne kadar geliştirdikleri harika çözümlerin yapımcıları, mühendislerin de bildiği bir problem ama bu problemi geleneksel yazılım dünyasında yapılan pratiklerle çözemiyorsunuz. Onlar da bunun farkında ama çözemiyorlar bir yandan. Neden çözemiyorlar? Çünkü siz bir modeli eğitiyorsunuz, büyük bir veriyle eğitiyorsunuz, uzun işlemler ve gerçekten işlem gücüyle eğitiyorsunuz ve sonrasında bunu kullanıma açıyorsunuz. Kullanıma açtığınız noktada artık model kendi kendine hayatını sürdürüyor, size cevaplar veriyor ve burada arka tarafında yaptığı işlemleri siz tam olarak bilemiyorsunuz. Çünkü çok kompleks ve devasal boyutta bir model ve içerisinde yapılan işlemlerden farkındalığınız ve bilginiz olmuyor. Dolayısıyla bunu düzeltmek için OpenAI eğer bir işlem yapacaksa ciddi ciddi oturup modeli tekrar eğitmesi ve gerçekten ciddi bir efor harcaması lazım. Dolayısıyla burada ne çıkıyor ortaya? Tekrarlanabilirlik ya da yaptığı işleme dair hesap verilebilirliğe dair bir problem çıkıyor. Yani konu çok basit. <laughs> Bir kelimenin içerisindeki harf sorduğunuz bir matematik. Ama baktığınızda buna yanlış cevap verebiliyor, değil mi? Şimdi bunu biz alıp da çok yüksek risk içeren ortamlarda kullanmaya kalkarsak nasıl bir dezavantajı olabilir bizim için? Tutarsız, yanlış çalışabilen, bir doğru çalışan, bir yanlış çalışabilen bir şey olabilir. Dolayısıyla hani bunu kullanacağımız yeri doğru tespit etmemiz gerekiyor. Yani gerçekten eğer yüksek riskli bir yerde kullanacaksak o zaman bir daha düşünmek lazım. Ama düşük riskli yerlerde şüphesiz etkili olabilir ki her geçen gün çok daha gelişiyor. Ve en çok geliştiği yerlerden bir tanesi de aslında neresi? Temelde bizim dalımız olan teknolojideki yazılım geliştirme süreçleri. Bugün belki hepimizin kaygı güttüğü konu, bizim işimizi elimizden alacak dediği konu da belki en başta da yazılım geliştiriciler için geçerli olan bir konu. Şimdi bu perspektifte bu sorunun cevabına dair bir çalışmayı sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi özellikle teknoloji perspektifinde olacağını söylemiştim. Bu yüzden yazılım tarafındaki etkisini bir değerlendirdiğimizde bir çalışma yapılmış. Bu çalışmanın amacı da Bugün yazılım geliştirme süreçlerinde sizin yazılım geliştirmenize destek olabilecek çözümler var. Bunlardan bir tanesi GitHub'ın Copilot denen bir ürünü. Yazılım geliştirme sürecinde sizinle birlikte kod geliştiriyor. Ona şunu şunu yapmasını söylüyorsunuz ve yapıyor. Şimdi evet, bunu yapıyor. Şu an şirketler de bunu kullanıyorlar. Ve kime sorsanız kullanan kişiler genelde diyor ki evet, süper verimli, hayatımı çok kolaylaştırıyor şeklinde cevap veriyor. Şimdi buna dair yapılan bir çalışma var ve çalışmada 3 tane şirketi baz almışlar. Bir tanesi Microsoft ki Copilot'ın yapımcısı. Çok değerli aslında bu 3 şirketten bir tanesinin Microsoft olması. Diğeri Accenture ve diğer şirket de ismi paylaşılmayan ama Fortune yüzde, top yüzde olan bir tane finansal şirket, finansal institution. Ve bu firmaların çeşitli metriklerini toplamışlar. Aslında yazılım dünyasına aşinaysanız temelde 4 tane metrik var. Bu metriklerden önemli ölçüde verimliliği sağladığını gördüğünüz, aynı kişinin aynı zaman diliminde daha fazla iş çıkarmasını sağlayan pull request tanımını gördüğünüz metriğin yükseldiğini görüyoruz. Ama dezavantaj olarak şunu görüyoruz. O da şu. Aslında build success rate denen şey sonuçta ürettiğiniz şeyin başarılı olup olmadığı, orada düşüş gözleniyor. Yani bu ne demek? Developerlar, yani kod geliştiricileri kodu copy paste ettiklerinde evet hızlı üretim yapıyorlar, hızlı sonuç geliştiriyorlar ama eksik, hatalı üretebiliyorlar. Yani kod kalitesini düşürebiliyor. O yüzden bir dezavantajı da var. Moravec paradoksu diye ilginç bir tanım var. Onu da sizle paylaşmak istiyorum temelde. Bu nedir? Bugün yapay zeka ya da herhangi bir makinenin çok kompleks problemleri hızlı çözdüğünü görüyorsunuz. Yani bugün hesap makinesi 10 karakterli, 10 harfi içeren bir şeyi çok hızlı çarpabiliyor ve size çok hızlı söyleyebiliyor. Ama fiziksel dünyaya geldiğinizde hala gördüğünüzde fiziksel dünya ile ilgili işlemlerde çok basit problemlerde çok zorlandığını görüyorsunuz. Örnek veriyorum, bir tane çay bardağını tutmaya çalışan bir robot gibi düşünün. Hani bunu mesela çok büyük başarı olarak görebiliyoruz. Neden bu peki böyle? Çünkü bugün eğitilen datanın kendisi dijital ortamda var. Yani bugün data dediğimiz şey internet ortamında çok yüksek miktarda var ve data dil için aynı matematik probleminde olduğu gibi 3 ile 3'ü çarpmak nasıl bugün basit bir işlem gibi gözüküyor matematiksel olarak makineler için. Aynı şey dil problemi için de geçerli. Çünkü dil işlenebilir, öğretilebilir bir nesne ve çok fazla bundan data olduğu için gün sonunda bu eğitiliyor ve kompleks konulara cevap verebiliyorsunuz. Ama burada şunun kıyaslamasını yapmak çok doğru olmayabilir. O yüzden bu perspektifte bakmak lazım. Ya bugün insan mı, yapay zeka mı? İnsanın kendi doğasına göre çok farklı özellikleri var. Kıyaslanamaz. Aynı bunu bir uçakla kuşu kıyaslamak gibi. Evet, uçak çok uzağa uçuyor ama kuşun kendine ait çok fazla farklı yeteneği var. O yüzden Bir uçak kuştan daha iyidir diyemezsiniz. Kıyaslaması doğru olmaz. Aynı şey insan ve yapay zeka için de geçerli denebilir. Bu da aslında temelde son slaytım. Bu da MIT'de hocalardan bir tanesi George Westerman adında bir hocamın ve onun paylaştığı temelde 4 tane kullanılacak metodolojiden hangisini tercih etmek lazım adına çok basit bir guide sunmuş durumda, bir görsel bir guide. Bunun içerisinde temelde niye dikkat ederek aslında AI'yı, yapay zekayı ya da Gen AI dediğimiz yapıyı kullanmamıza dair çok basit trafik ışıklarıyla bunu anlatmış. Temelde de aslında baktığınızda açıklanabilirlik, tekrar edebilirlik, mesela bunları dikkate alıyorsanız, tutarlı bir şey arıyorsanız ona göre tercihinizi yapmanız lazım. Bunu temelde şuna getiriyor aslında konuyu. Evet, bugün yapay zeka çok trend olan bir konu. Herkesin kullanmak, şirketlerin kendisine AI kullanarak geliştirme yaptığını bahsetmeye hoşuna gittiği bir topik ama bu konu gerçekten size katma değer yaratıyorsa onu kullanın ve doğru yerde kullanın. Eğer kural tabanlı bir tercihiniz varsa çok daha tutarlı bir sistem elde edebilirsiniz. O yüzden onu tercih etmeniz makuldür. Onu tercih edin. Ama siz çok daha yaratıcı, çok daha az bilgi, domain konusunda knowledge ya da expertise konusunda yetersizliğiniz varsa evet, o zaman GenAI tercih edilebilir. Buna dair size bir rehber sunuyor. Genel olarak bahsedeceklerim bu. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.
Üstadım, çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle kuş ve uçak örneği çok iyiydi. Yani bir anda hepimizin zihninde canlandı. Çok teşekkür ediyorum. Plaketlerinizi vermek üzere de efendim. Hemen e-Safe Zirve Başkanı Özge Evci Eralp'i sahneye rica edeceğim. Alkışlarla. Hemen bir hatırlatma da yapalım efendim. TurkNet Teknolojiden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Doğan Aydın bizlere yapay zekanın karar süreçlerinde şeffaflık ve hesap verebilirliğin üzerinde durdu. Kıymetli konulardan biri.